Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni güncelleme ile birlikte ne geldiğine bakacağız. İlk önce böyle sınıf olarak biliniyor. Bazı adamlar da böyle yapıyor. Edgar suikastçı falan. Crow, Leon, Cordelius suikastçı. Bunu gösterdik. Şimdi böyleydi. Şimdi gösterelim yenisini. Arkadaşlar, başka üçlü hesaplaşmadan güzel bir kupa kasma şeyi söyleyeceğim. Hemen gösterelim kanka. Ender'le gelelim. İlk karakterimiz arkadaşlar El Primo. El Primo. Sonra Surge. Surge. Kanka Surge. Bir de Buzz. Buzz nerede? Buzz da nerede? Buzz, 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 Buzz. Bazı bilmeyenler için göstereceğim. 2 dakika bulayım, geleceğim. Evet arkadaşlar, buldum. Son karakterimiz de Buzz. Ama biz şu an paraları toplayacağız. Lan ben az önce paraları toplamadım mı? Hayda. Neyse arkadaşlar, ben devam edeyim. En az kupadan başlayalım. En az kupadan başladık arkadaşlar. Arkadaşlar, paralarla ne alacaksınız kendine? Kendilerinize. Ben kendime efsanevi star hediyesi olarak 4000 yengeç parası olanı alacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Evet. Evet. Bakalım. Hayır. Ana, ah be. Hadi bir vuruş adamları alırsın. Aslanım benim. Ultisine dayanan Penny. Aferin sana.
As the mountains.
Tamam. Tuzak kuruyoruz. Tamam. Ve bitti. Evet. Bu ne? Bu ne? Evet, tamam. Devam. Devam edelim kanka. Bu arada 2000 kupaya çok az kaldı yeni Gmail olarak. Tikle bir oynayalım. Tikle bir oynayalım kanka. Şöyle tuzak kuralım. Hop hop hop. Şimdi böyle böyle böyle. Bir de böyle. Sonra şöyle yapacağız. Vurduk kanka. Oğlum salladım hepsini ya. Bak şu Rosa kıskansın. Şeyden. Filmi attık. Kıskanıyor. Oo, birisini aldık. Al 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 al. Hadi bir kere bir kere bir kere bir kere. Hayır. Hayır. Tövbe estağfurullah. Adamı görmedim ya. Seni kim attı kanka? Ve 2000 kupaya ulaştı. Evet. Dur bir dakika. Oğlum bu hesaba niye Moe vermedi de iki hesabıma verdi? What? Neyse. Yine de alalım. 925 şeyi. Buraya geçtik.
Değiştirelim mi lan? Değiştirelim. Aldık. Ve gizemli savaşçı. Şimdi Mortis alalım. Mortis Ringararum. Çok güzel bir karakter. Suyla bir oynayalım kanka. Güzel bir karakter, bir vuruşta ulti öldürüyor. Yanlışlıkla dokundum şeye. Arkadaşlar, okullar açılıyor. Hadi bakayım. Lan nasıl ölüyor bu? Nasıl ölüyor bu? Yükseltelim kanka. Çok az vuruyor ya, o yüzden kötü. 6 seviye yaptım. Ve 23 altın kaldı. Artık 800 800 vuruyor. Hadi bir vur ya. Bir kutuyu alamadım ya. Ha, tamam. Dur. Ben şuraya gitsem olacak. Öldü. Öldüremedim ya. Oğlum Stu çok kötü bir karakter. Oğlum az önce dediğim güzel bir karakter dediğim ne bakmayın, çok kötü bir karakter. Oynayamıyorum yani. Birisi bu oyun karakterini kaldırsın ya, bu ne? Oh, tamam. Oha lan, canım 6 daha.
Edgar'ı böyle alırlar kardeşim. En iyi Edgar oyuncusu benim lan burada. Bu Edgar değil de boş ver. He, şimdi alıştım ya. Çok iyi karakter.
Don't mess with the whistle.
<laughs> Olsun, ikinci olduk kanka. İyi. İyi kanka, iyi iyi. Crazy. Son maçımızda elmas kapmaca arkadaşlar. Ve son maçımızı yaparak bitecek. İnşallah Edgar gelir de öldürür. Hadi. Hadi Edgar gelsin. Edgar gel. Melody olur.
Open for business.
I saw you crazy. Vur vur vur. Hoppa. Daha yeni karakter aldım. Şu an çok iyi.
Spectacular Stu merchandise now for sale.
Bu gerçek hesabım değil, yeni hesabım bu. Yeni Gmail. Arkadaşlar, suyla oto baskın çok iyi oluyor ya. Kendimiz hareket etmemize gerek yok zaten. Yap. Baba, her şeyi bozuyor. Arkadaşlar, babam geldi. Şu an devam edelim. Bir dakika. Devam. Bir dakika. Evet. Bitmiş. Bitmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkada kanalıma abone olup bildirimleri açın dostum. Ve bay bay dostum.